Tamam, yavaş, sakin.
Tamam.
Tamam.
Artık açabilir miyim gözlerimi?
Yok, daha değil.
Ya daha gelmedik mi? Çok merak ediyorum ya.
Yavaş, sabret. Az kaldı. Az kaldı.
Peki böyle kutu gibi bir ev mi? Yani böyle sürekli yan yana olabileceğimiz cinsten.
Tabii tabii, hep, hep hiç ayrılmayacağız.
Ay öyle mi?
Hı.
Bahçesi var mı?
Oo, deniz manzarası bile var. Ne diyorsun?
Ya ay öleceğim şimdi heyecandan. Hadi artık.
Tamam, biraz sabırlı ol. Şimdi dikkat et.
Ay.
Heh.
Tamam.
Yavaş, yavaş, yavaş. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Evet.
Tata! Beğendin mi Reyhan'ım? Nasıl? Tam sana göre değil ama işte ben kardeşlerimle hep bu tarz evlerde büyüdüm.
Uf, Ali hadi artık. Dondum. Gülayşe de çok üşüdü. Aç artık gözlerimi.
Az kaldı Mercan. Bekle biraz.
Kara bitti.
Sürpriz.
Tata! Burası bizim mi?
Evet.
Buyurun kül kedisi.
<laughs>
Brandayı balıkçılardan aldık. Kalın, su geçirmez. Döşeğimiz de var. Oyuncaklar. Gülayşe'nin. Sabit temizledi. Bizim artık evimiz mi var?
Evet Mercan'ım. Evimiz var.
Ne diyorsun? Büyütür müyüz burada çocuklarımızı?
Barbar ejderhayı arıyor. Cemal'e haber verdi. Cemal iz arıyor.
Tamam bak. Söyle o zaman onlara gerçeği Sabit. Ejderhayı ne kadar çok sevdiğini söyle onlara. Ejderhadan kopamayacağını söyle. Bak eminim anlayacaklardır seni.
Olmaz, olmaz. Nişan var. Kara nişanlanıyor. Para lazım. Çok para lazım. Öğrenirlerse satarlar ejderhayı.
Sen sevdiğin her şeye, herkese bu kadar bağlı mısın gerçekten?
Sevdiği her şeye bağlı Sabit. Herkese bağlı.
Bir teşekkür edersin artık. Ne senin bu suratın hali böyle? Ay yoksa terk edildiğine mi üzüldün? Reyhan'a aşık mı oldun yoksa sen?
Reyhan beni terk etmedi.
Nasıl ya? O sefaletin içinde yaşamayı kabul mü etti yani?
Hı. Nerede olursa olsun yaşarmış benimle. Benimle olan her yer hanımefendiye saraymış.
Ay yok. Ay bu Reyhan kafayı yemiş yalnız. Yani ben sana aşkımdan ölsem gene orada yaşamayı kabul etmezdim.
Aşkından ölmezsin sen. Kalpsizsin sonuçta. Evet.
Seni Reyhan'dan kurtarmak için başka bir plan yapacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Gülayşem,
Ha?
ne yapıyorsun kapıda?
Seni bekliyorum.
Benim bekliyor.
Ha?
Bir şey olmadı değil mi?
Yo. Bir merak ettim ya, öyle ne yaptın? İş güç nasıl gitti? Bir sıkıntı var mı? Her şey yolunda mı falan?
İş güç her zamanki gibi iş güçtü yani. Neyini merak ettin ki ben anlamadım.
Hı. Şu şey vardı ya... Cemal abiyle konuşuyordun ya telefonda Aycan Maycan. Bir şey oldu mu yani? Tehlikeli miydi operasyon?
Yok yok korkma, tehlikeli değil o. Ama Gülayşem, bu Aycan seri katil biliyorsun.
Harbi mi?
Harbi.
Ne diyorsun ya?
Vallahi olanı diyorum Gülayşem. Bir de böyle kurbanlarla meraklı, kıskanç kızlardan seçiyor, onları öldürüyor.
Bana mı diyorsun ya?
Özellikle böyle dalgalı kömür saçlı, böyle yeşil gözlü, fındık burunlu.
Var var. <laughs>
Bir de senin gibi dünyanın en güzel gülen kızlarını özellikle seçiyorum.
Ya.
Ya haberin olsun.
Bana mı diyorsun ya?
Yok, sana demiyorum. Hacer Ağama diyorum. Ama korkma. Sana bir şey yapamaz.
Ya.
Çünkü ben seni korurum.
Bir şey daha merak ediyorum.
Ama sen bu seri katilin çok dikkatini çekiyorsun ha Gülayşe.
Barbar.
Tamam söyle.
Şimdi sen izin aldın, kafa izindesin ya.
Ha.
Ne daha hala şey kovalıyor? Operasyon, operasyon.
Of, şeyden dolayı Gülayşem.
Neyden? Neyden?
Ya sonuçta bu operasyon bizim şubenin operasyonu.
Hı.
Sonuçta bizim şubenin dosyası yani. Ben de Cemal'e dışarıdan destek atıyorum. Ha, bu ne?
Cemal abiye yardım ediyorsun yani.
Evet.
Kız Gülayşe çayları koy hadi.
Emir büyük yerden. Duydun zilin sesini. Hadi.
Duydum, duydum.
Hadi.
Hı, hadi hadi. Hadi yürü.
Hadi yürü.
Tamam.
Yürü.
Kaç.
Hadi.